Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Bakan Akar, Yunanistan'ın politikaları akıldan uzak. Kendilerine zarar vermeleri çok yakın. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz de Edirne'ye gitti. Yunanistan sınırında alınan tedbirleri yerinde inceleyen Bakan Akar ve T S K Komuta Kademesi'ne Edirne Valisi Ekrem Canalp'la birinci Ordu Komutanı Korgeneral Kemal Yeni de eşlik etti. Bakan Akar ve komutanlar daha sonra sınırın sıfır noktasındaki Arda Hudut Bölüğü'nü de ziyaret etti. Hudut tekmili alan Bakan Akar, bölük komutanına Türk bayrağı emanet etti. Bölük komutanı da kendisine emanet edilen bayrağı öperek teslim aldı. Hudut nöbeti tutan Mehmetçik'le de sohbet eden Bakan Akar, dürbünle Yunanistan sınırını inceledi. Daha sonra hudut bölüğündeki Mehmetçik'le bir araya gelen Bakan Akar, T S K'nın hudutların güvenliği için yapılması gereken ne varsa şimdiye kadar yaptığını, bundan sonra da yapmaya devam edeceğini belirtti. Türkiye'nin Ege'deki sorunlarını uluslararası hukuka uygun, iyi komşuluk ilişkileri içinde siyasi yol ve yöntemlerle diyalog çerçevesinde çözümünden yana olduğunu vurgulayan Bakan Akar, iki ülke halkının refah içinde zenginliklerden istifade ederek yaşamasını temenni ediyor. Bunu amaçlıyoruz. Fakat bunu anlatmakta zorluk çekiyoruz diye konuştu. Orman yangınlarıyla mücadelede işbirliği konusunda yaşanan karşılıklı olumlu diyaloğu anımsatan Bakan Akar şunları söyledi. Komşuların iyi ilişkiler içinde olmasının komşu ülkelerin halkları içinde önemli olduğunu herkesin, özellikle de komşumuz Yunanistan'ın yöneticilerinin görmesini bekliyorum. Ama maalesef Yunanistan tarafından sürekli provokasyonlara, hukuk dışı saldırgan eylem ve söylemlere muhatap oluyoruz. Türkiye'ye karşı devamlı olarak tehdit dili kullanıyorlar. Kendilerine zarar vermelerine çok az kaldı. Türkiye'nin huzuru bozulursa komşu tabiri lügattan kalkar. Ege'nin sanki tek sahibi onlarmış gibi taleplerde bulunuyor. Bütün adaları silahlandırma çabasına giriyorlar. Uluslararası hukuka aykırı eylem ve söylemlerini göz ardı ederek sürekli olarak Türkiye'yi suçlayıcı açıklamalarda provokasyon içinde bulunuyorlar. Yunan asker ve siyasilerin bu tutumunun çok yanlış olduğunu, iyi komşuluk ilişkileriyle bağdaşamayacağını da her fırsatta söyledik.